Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Excel eğitimlerine devam ediyoruz. Bu videomuzda sizi ekrana alayım. Sayfa düzenlerini anlatacağım. Şöyle yakınlaştırayım. Gerçi burada çok değişmiyor ama şuradaki sayfa düzen yapılarını anlatacağım. Bunu nasıl yapacağız? Gelin birlikte bakalım. Şimdi burada gördüğümüz gibi bazı işte e, temalar var. Şöyle göstereyim. Mesela ben buraya A, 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 S, S, buraya D gibi bir tablo yapıp bir, iki, üç, dört, beş gibi bir şey yapsam ve bunları seçip şuradan bir temaya oturtursam bakın hemen değişiyor. Şöyle yapalım. Bakın hop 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 hop. Hani bunlar sayfanın yapı düzenini değiştiren şeyler. Gördüğünüz gibi hani sayfanın, yani şu anki kullandığımız sayfanın şeklini, şemalini, komple yapısını değiştiren. Örnek veriyorum, bu bu şekilde göründüğünde Kontrol P bastığımızda yazıcıya geçeriz. Şu an ben yazıcıya bağlı olmadığım için burada yazdır çıkmıyor ama siz de kendi yazıcınız çıktığında yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi hani basit kullanımdaki harfleri bile oldukça ilginç hale getiriyor. Peki başka neyimiz var? Burada color var. Color'larımızdan da yine burada renk seçenekleri verebiliyorsunuz. Bakın yazılar şöyle yapalım. Buradaki ayarlamaları verebiliyorsunuz. Bu şekilde e, objeleriniz renkleniyor. Bu yazılar değil de burada font üzerinde de buradan fontu gördüğünüz gibi hani işte ben bu tipte yazmak istiyorum, bu şekle getirmek istiyorum dediğiniz yapıları yapabiliyorsunuz. Bunun dışında efektler var. Efektleri de şöyle gösteremiyorum size burada. Burada nesne olması lazım. Bir nesnenin üzerine işte bir efekt koyduğunuzda bu böyle insert dediğimiz mesela <laughs> diye yandan gelen bir şeydir. Kendi ses yapımı da koydum bu arada. Muazzam. Şimdi burada önemli olan şu. Şimdi burada marginler var. Yani aslında e, genişlik. Sayfa e, aralığı mı? Aralık, evet. Sayfa aralıkları. Şimdi burada birkaç tane basit öneri veriyor ve custom olarak, yani kendin düzenle diye veriyor. Bu ne işe yarıyor? Şimdi bu şu anki haliyle Kontrol P'ye bastım ve gördüğünüz gibi bakın şurada. Hani harfin e, sayfa kenarına yakınlığı burada. Şimdi mesela ben buraya gelip buradan wide'ı seçtiğimde kalın olanı, bakın normalde şurada bir yerdeydi, bir tık daha kalınlaştı. Şimdi anlamamış olabilirsiniz ama şimdi ben buradan narrow'u seçtim. Yani kısa kenarı bakın olduğu gibi dibine kadar yaklaştı sayfanın. Bu bu tarz işlere yarıyor. Zaten bunu buradaki ölçüm şeklinden de görebiliyorsunuz. Bakın böyle yaptığımda bu sayfanın şuraya bastım bu arada. Kendimi sağa alıyorum.
Şuradaki tuşa bastığımda normalde burası ve şuradaki tuşa bastığımızda kendimizi sayfa yapısına alır. Gördüğünüz gibi sayfa yapısında bu bir sayfanın şekliymiş gibi algılar. Buradaki normal, buradaki daha uzak, buradaki de en yakın. Bu genelde ortada kullanılan yapı stili e, dilekçelerde, talimatnameler gibi e, yapı stillerinde hani kenarlarından delgeçle delebileceğiniz yapılarda kullanılıyor. Burada orientation var, yani e, sayfanın yapısı var. E, dikey mi, e, yatay mı? Mesela yataya bastığımızda gördüğünüz gibi sayfa şu A dördü yan tutmuşsunuz gibi bir yapı oluşturuyor ve tekrar dikey aldığınızda da yapı dikleşiyor. Bunları ayarladıktan sonra şurada bir size var, yani boyut. Bu sayfanın boyutu demek. Mesela ben buradan letter dediğimde bildiğiniz A dört kağıdı. Veya buradan bir A dört dediğinizde bildiğiniz A dört. Fakat buradan A üçü seçtiğimde ne oluyor? Bu aslında devasa bir kağıt oluyor. Ve burada print tuşuna bastığınızda aslında normal yazıcıdan yazdıramayacağınız büyüklüğe çıkıyor. Tekrar A dördü aldım. Gördüğünüz gibi burada cetvellerle ölçüyor. Buradan mesela A beşe bastığımda da tam tersi küçücük oldu. Hatta şöyle yapalım. F'den sonra böyle böyle yazılar yazalım. Normalde A dörtteyken bakın şöyle aldım. A dörtteyken bu A S D burada görünüyor. Peki ben bunu A üçe aldığımda ne olacak? Yanlış yaptım. Affedersiniz. A beşe yani küçük bir kağıda aldığımda bu burada değil de artık ikinci sayfada görünmüş olacak. Yani bir sonraki sayfaya geçmiş olacak. Standardı A dörttür ya da letter'dır. Çok değişmez. Hani yirmi dokuz nokta yedi, yirmi yedi nokta dokuz çok yakındır. Ee, burada normalde şuradan tekrar geçiyorum. Şurada tuşa bastım. Şimdi burada bir print area var. Yani bu şu demek. Ben bir alan seçeceğim ve sadece orayı yazdıracağım. Mesela şuraya da şöyle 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 yazılar yazdırayım. Normalde ben C T R L Paris'e bastığımda böyle bütün hepsini yazdırıyor. Ama ben buradan alan seç dediğimde şu an neden seçtirtmedi? Set print area. Ha şöyle. E, önce bir alan seç diyor. Sonra da buna set print area dedirtiyor. Ben bu alanı seçtim. Gördüğünüz gibi şurada bir ince çizgi oluştu. Kontrol P'ye bastığımda ise sadece o alanı yazdırıyor. Az önce Clear Area yaptım. Alanı temizledim. Gördüğünüz gibi Kontrol P ile sadece hepsini yazdırırken şimdi mesela şuraya aldım. Buradan Set Clear Area dedim. Ve sadece burayı yazdırıyor. Hatta şurayı da Add Clear Area diyor, idea diyorum. Bakın bura ve burayı seçtim. Bu ara yok. Gördüğünüz gibi sadece bu bölümdekileri gösteriyor. Şuradan da tekrar göstereceğim gibi.
D'yi de yana taşırmış. Yani birinci alan bura, ikinci alan bura şeklinde burayı yazıyor. İkinci sayfaya da onu geçiriyor. Ben yine alanları e, temizledim. Şimdi burada bir de sayfa sonu var. Yani bu ne işe yarıyor? Şöyle göstereyim. Normalde Kontrol P'de bu ikisi aynı sayfada. Ama siz dediniz ki ben bir yerde bu sayfayı kesmek istiyorum. Buraya insert yani ekle dediğinizde bakın üstte böyle geniş bir çizgi çekti. Bunu böyle yazdır dediğinizde birinci sayfa burada ve ikinci sayfa burada olacak şekilde yapıları böldürüyor. Şimdi burada remove the page diyebilirsiniz. Buradan kaldırdım. Yani ben kaldır dedim. Ya da bazen şu olur. Böyle satır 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 bir sürü sayfa sonları olur. Ee, sayfa sonlarının tümünü kaldır diyerek şuradan tıklayabilirsiniz. Bunun haricinde arka plan seçimi yapabiliyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Bir tane masa üstünde bakalım resmimiz var mı? Ha, bu olsun. Bakın artık siz bir yazıcıdan yazdırma yaptığınızda burada görünmedi ama şuradaki arka planda gördüğünüz gibi bir yazıcı şeklinde, pardon, bir Firebase simgesi oluştu. Bakın yazdır bölümünde görünmüyor. Ama burada görünüyor. Bakın her yer arka plan. Buradan da delete arka plan diyerek temizleyebiliyorsunuz. Tekrar yukarı geldim. Burada print table var. Yani e, alan var diyelim. Şimdi burada normalde aslında şurada yaptığımız birçok şeyi burada yapabiliyoruz. Dikey mi yatay mı? Bir de yazdırmanın yüzde yüzü mü yüzde iki yüzü mü? Bunu şöyle göstereyim. Şimdi baktığınız şu alanda gördüğünüz gibi yapılar böyle. Ama dediniz ki siz ben bunu büyütmek istiyorum. Buradan şuradan böyle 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 büyütebilirsiniz. Lakin buradan da büyütebilirsiniz. Bakın burayı değiştirince buradan da değişti. yüz kırk beşe büyütünce gördüğünüz gibi az önceki hiçbir yazıyı değiştirmemeyken yazı böyle büyüdü. Ekranda daha bir yer kapladı. Bunu tekrardan yüze alalım. Gördüğünüz gibi yüze aldığımda da tekrar eski haline geldi. Buradan yine dediğim gibi buradaki bütün alanların toplandığı yer fit, fitleme var. Yani sabitleme. Ben burayı bir sayfaya bir sayfa şeklinde sabitlediğimde böyle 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 yana doğru uzatsam da bu normalde bir sayfaya sığmayacakken burada benim e, ölçümümü küçültüyor. Yani çözünürlüğünü küçülterek sayfaya sığdırmaya başlıyor. Normalde ben buna otomatik, şuradan da otomatik diyeyim. Bu gördüğünüz yazı tipi böyle iki sayfaya sığarken buraya tıklayıp şuradan page'e basıyorsunuz. Yani sayfaya. Buradan da fit bir bir dediğinizde her şey bir sayfaya sığıyor. Bu şekilde.
Bunu geçtim. Şimdi burada fit biri kaldıralım. Otomatik diyelim, yüz diyelim. Burada yine dediğim gibi A dördü seçebiliyorsunuz. A üç, A beş falan filan. Ve burada da D P I, e, yazıcınızın kalitesine göre yazdırdığınız şeyin kalitesi diyelim. E, cümle biraz değişik oldu ama şu. Benim şu an yazıcı bağlı olmadığı için görünmüyor ama bazı yazıcılarda bin iki yüz D P I, işte bin sekiz yüz, iki bin dört yüz gibi böyle ya da üç yüz, yüz elli gibi. Bu hem dosya boyutunu büyük tutar. Yani D P I'ye göre değiştikçe dosya boyutu değişir. Hem de kalitesi. Yani normalde böyle çizik çizik görünüyorsa harfler muazzam düzlükte kaliteli artar. Her burayı büyütürseniz. Tabii ki bu aynı zamanda kartuş tüketiminizi de hızlandırır ya da lazerde enerji tüketimi diyelim. Bunları da anlattıktan sonra şurada margin var. Bu aslında sayfayı hizalama. Burada az önce şurada ayarladığımız, e, işte küçük, büyük, kenarları geniş. Burada ayarlayabiliyorsunuz. Burada mesela tepe başlığı var. Ben mesela tepe başlığına beş santim vermek istediğimde hop bakın burası kocaman oldu. İşte ben burada tepe sonuna on santim vermek istediğimde şuraya geçelim. Burası devasa bir alan kapladı gördüğünüz gibi. Ha, bu tarz değişikliklerle ayarlayabiliyorsunuz. Bir de şu var. Ben şurayı sileyim. Normalde yazı yazdıracaksınız. Bakın hepsi bu kenarda toplanmış. Bu taraf boş. Ben bunu ortalamak istiyorsam buradan hizalamaya girerim ve şurada sayfayı ortala var. Hem yatayda hem dikeyde ortala dediğimde bakın ekranda hepsini bu ortaya getirir. Yani mümkün olduğunca her şeyi ortalar. Burada üçüncü bir bölüm, e, tepe yazıları var. Burada işte header'dan tepe bire, sayfa bir, sayfa iki gibi, sayfa düzen gibi hani buradan, e, yazı tipleri oluşturabiliyorsunuz. Mesela şu şekilde bu da altıdır. Sayfanın altıdır. Hatta welcome yazalım. Bunu mesela farklı sayfalarda, mesela ilk sayfada hariç veya burada, e, birinci sayfa veya ikinci sayfa farklarını da göster gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bu ne işe yarıyor? C T R L P'ye bastığınızda tabii şu an bende olmadığı için görülmüyor ama birden fazla sayfanız olduğunda değişiklikleri göstermeye yarıyor. Şöyle tekrar geri aldım. Bakın burada en altta welcome yazdı. Değiştirebilirsiniz. Burada da conditional yazdı. yirmi sekiz sıfır üç bugünün tarihi yazdı ve sayfa bir yazdı. Bu, e, askeri evraklar olabilir ya da gündelik yaratılması gereken evraklarda iz bırakmaya yarayabilir. Hani buradaki basitlikle ayarlarsanız işte işletme için günlük kasa yazabilir. Burada otomatik içerisinde ne olduğu önemli değil. Burada da günün tarihi ve detayları yazabilir. <clears throat> Şimdi burada bir de sheets var. Burada işte e, sayfa alanı seç. Şuradaki print area, print titles'ı. Burada işte bu sayfadan, bu satırdan, bu sütundan al. Burada çizgileri e, yaz var. E, yani bildiğiniz şöyle göstereyim. Bunu seçtim. Ve C T R L P'ye bastığımda bakın burada seçili alandaki her şeyin çizgilerini gösteriyor. Bir, hani aslında kareli defter gibi. Onun dışında tekrar girdim buraya. Sayfaya girdim. Bunu kapatıyorum. Siyah beyaz demek. Sizin eğer renkli yazıcınız varsa bunu siyah beyaz yazdırmaya yarıyor. Bu da kaliteyi e, kırp gibi bir özellik. Bu da sayfa ve sütunların hücreli başlıklarını göster. Şöyle bastığımda şöyle bakın kenarda A, B, C ve bir, iki, üç, dört, beş, on, on altı gibi yapıları gösterebiliyorsunuz. Bunu buradan yine kapatıyorum. Burada e, sayfanın hani birden ikiye, üçten beşe geçiyor ya, burada nasıl geçtiğini aşağı sağa sola veya sağa sola aşağı şeklinde yapılabiliyor. Burada e, yorumları göstertebiliyorsunuz. Yani şöyle biz e, metin içinde yorum yazsaydık bunları göstermeye yarıyordu. Burada da blank yani boşlukları nasıl, yani hata hücrelerini nasıl göstersin? Burada gösterme diyor. Mesela hücrede bir hata varsa <clears throat> bir formül yazdınız buraya. Bu hatalı çıktı. Burada gösterme diyebiliyorsunuz. Bu işe yarıyor. Bunları geçtim. Burada görmeniz gereken, bakın grid line'ı kapattım. Bütün ekranda grid line gitti. Grid line'ı açtım. Burada print dedim. Print demek yaz. Hani grid line'ı yaz. Normalde boşken bakın şurada. Burada grid line'da print'e basarsanız hop bütün grid line görünür. Burada tepe başlıklarını kapat, gizle, göster. Burada da yazıcıda göster, yazıcıda gizle. Yani şu an yazıcıda görünmez. Buraya bastığımda yazıcıda görünür. Bunu da kapattım. Normal hale aldım. Yani şu şekle. Şimdi burada bazı objeleri öne getir, arkaya götür. Yani ben buraya aslında bir e, görsel koysaydım şurada şöyle bir ekle bölümü, bir önceki videoda anlattığım ekle bölümü. Ben bunu mesela tıklayıp şuradan Send Background'a gönder dediğimde bakın bu önde kaldı. Şimdi ben bunu Send Background'a gönder dediğimde bu önde kaldı. Görüyorsunuz zaten. Buna mesela şu arkadakini Send öne çıkar, Bring Forward öne çıkar yaptığında da en öne çıkarır falan filan. Yani buradaki yapılar bu işe yarıyor. Ya da Select Pane, yani buradan birini seç. Bunlardan birini seç ve yazdır. Sadece bunu seç, yazdır şeklinde yapabiliyorsunuz. <clears throat> Burada da align var. Yani şöyle bir hücreye tıklayıp işte sağ, sol, yukarı, aşağı şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Tabi bu burada geçerli değil. Yazı stillerinde geçerli. Burada da rotate var. Gördüğünüz gibi hop hop sağ, sol, yukarı, aşağı oynatabiliyorsunuz. Mesela bu bir kare. Burada hiçbir şey değişmeyecek. Yani kare değilmiş, değişti. Bu da bana kapak olsun diyelim. Burada da ayna bölümünü aşağıdan mı yataydan mı alacağını gösterebiliyorsunuz. Şimdi e, bu bölümde aşağı yukarı her şeyi gösterdim. E, bir sonraki bölümde formülleri göstereceğim. Tabii ki de burada basit olarak göstereceğim. Bu eğitimlerin tamamı basit şekilde ayarlanıyor. Sonrasında datayı, sonrasında review yani görünüm, sonrasında e, düzenlemeler, sonrasında developer benim en sevdiğim yer, burayı göstereceğim. Bu şekilde eğitimlerimiz devam ediyor. Önceki videolar için kanalıma bakabilirsiniz. Kanalıma abone olun. Bana katkıda bulunun diyelim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.